Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Kurtlar Vadisi Pusu dizisindeki müfettiş Richard Kane karakterini canlandıran ünlü oyuncu 54 yaşındaki Erdinç Gülener kalp krizi geçirdi.
Usta sanatçının eşi, oyuncu Deniz Uğur, sosyal medya hesabında açıklama yaparak eşinin durumu hakkında sevenlerini bilgilendirdi. Sevenlerimizin haberi olsun. Eninde sonunda basına sızacaktı. Öyle de oldu. Eşimin kalp krizi geçirdiği doğrudur. Ama bunu da atlattık bin şükür. Kıymetli hekimlerimize sonsuz teşekkürler. Bugün taburcu olduk. Artık evdeyiz. Dinleniyoruz. Hayat müşterek sırayla birbirimizi iyileştiriyoruz. Kötülere inat. Artık hiçbir şey kafaya takmak yok Erdinç Gülener. Bu arada lütfen hep beraber okuyup üfleyelim arkadaşlar. Nefesinizin, nefesimizin gücü o kadar iyi biliyorum ki Rabbim hep sağlık versin, şifa versin, afiyet versin mesajını paylaştı. Biz de ünlü oyuncu Erdinç Gülener'e acil şifalar diliyoruz.